Merhaba arkadaşlar. Ben bugün beg yemeği yapıyorum arkadaşlar. Beg yemeği ne derseniz patatesle pirinç yemeği arkadaşlar. Benim nenem çok yapardı bunu. Rahmetlik babam çok severdi arkadaşlar. Eskiden çok yokluk varmış. Kimsenin bahçesi şey olmayan açmış arkadaşlar. Eskiden zenginler bu yemeği yermiş. Patates, pirinç. Yeri olan, yurdu olan kendi ekiyor, kendi kaldırıyor arkadaşlar. Ondan sonra kendisi bu yemeği yapıyor. Fakir olan hiç kimse yapamazmış. Bizim de yerimiz çokmuş arkadaşlar. Tarlamız, tapanımız, her şeyimiz. Patatesimizi kendimiz ekerdik. Hiç pirince para vermezdik arkadaşlar biz. Pirinci de kendimiz ekerdik. Tarladan kaldırırdık yani pirinci de. Onun için her şeyimiz bol olurdu arkadaşlar. Bu yemeği benim rahmetli babam çok severdi arkadaşlar. Her gün pişir yerdi, her gün. Karabiber katıyorum arkadaşlar. Soğan erirken kırmızı pul biber, bir de tuz. Eskiden savaşlar zamanı arkadaşlar. Benim nenem görmüştü savaşı. Derdi ki gavurlar geldiği zaman kadınlar hep dağlara kaçardı. Bizi bırakırdılar meydanlarda. Beşiklerde bırakırmışlar. Kadınlara şey yapmasın diye, bulaşmasınlar diye kaçarmış kadınlar. Çocuklar kalırmış orada öyle arkadaşlar. Çocukları bırakırmışlar. Çocuklara bir şey yapmazmışlar. Şimdiki savaşlarda çocukları öldürüyorlar ama o zaman çocuklara hiçbir şey yapmazmışlar arkadaşlar. Şimdiki gibi değil yani. Nenem diyor bizi beşikte bırakmış annem, onlar kaçmışlar. Kardeşi varmış annem, nenemin. Onu küçükmüş, sonra vefat etmiş de. Bunun ismi beg yemeği arkadaşlar. Babam çok severdi rahmet canına. Patates, pirinç, soğan, salça.
Yokluk yemeği arkadaşlar. Şimdi kavuracağım arkadaşlar. Siz de bilir misiniz arkadaşlar bu yemeği? Pek kimse yapmaz böyle yani. Aklıma geldi. Dedim bir yapayım arkadaşlar. Babam derdi ki kızım kalk bir beg yemeği pişir de yiyak derdi. Rahmet canına olsun. Bayılırdı bu yemeği arkadaşlar. Böyle bir de pirinç katıyorum arkadaşlar. Yıkadım bunu da. Böyle harmanlayacağım iyice.
Suyunu böyle döktüm arkadaşlar, bakın. Bunu siz kendiniz ayarlayacaksınız artık. Pişmiş halinde gösteririm size arkadaşlar. Çok sulu bir yemek olmayacak. Böyle arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Pişti mi size gösteririm arkadaşlar pişmiş halini. Allah'a emanet olun arkadaşlar.